Nidalee carry oynayabilirim ya bu oyun. Ha? Chat. Bak. Bak. Yoksa beklenen an mı geldi? Nidalee carry oynanır ya. Bak o Discord'da arkadaşlar haberler kısmını ben boşuna açmadım. Orada isteyen istediği haberi paylaşabilir. Küfür tartışma altında da tartışma kısmı var. Shadow Wars, Guinsoo, Runaan. Oynanır bu arada Nidalee. Nidalee oynanabilir. Yani seri sekiz level Nidalee bir ile. Nidalee üç yaparsın sekizde de mis. Trundle üç, Nidalee üç, Pantheon üç. Oynanabilir. Hmm. Nidalee iki tane geldi. What the fuck? E güzel. Gelsin. Yıl olur olur yeriz. Kata da oynar orası ha demişsin. Mantıklı hocam. Kata'yı da alalım elimizin için, avucumuzun içinde dursun Katarina. Kata da oynanabilir ya, neden olmasın. Blue buff, ebedi kılıç. Artı ne olur bilmem. Burayı yenildik ya. Fuck. Morde, ay Morde demişim. Pantheon ulti açsaydı iki kill daha alırdı. Tamamdır Seyfur Rahman. Valorant Mobile videosu mu? Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Oğlum oynarım ha.
Ya tabii emülatörü falan çıkarsa saçma olur bak, o ayrı. Emülatörsüz oynayacaksın oğlum. Ben bu YouTube'a bundan içerik çıkarırım lan. Valorant Mobile diye. Hem mobile hani birazcık daha şey oluyor ya, insanlar izlemeyi seviyor ya. Ana Kata'ya bak. Git gel yaşadı. Lul. Tamam, health yenilenmesini azalttık. Devam. Katarina'ya bak abi, bir level ya. Atmaca ya. Çevik atmaca. Abi direkt Hecarim carry. Yok yok. Ben biliyorum ne yapacağımı, dur. üç Forgotten altı asas abi. dört asas ya da üç Forgotten dört asas. Hecarim üç. Ölmeyen Hecarim üç. Devam. Hecarim'e bir de şey veririm. Negatron bulup Shadow Negatron. Üf. Bak öf diyorum sadece. Ee, şey vardı. Sadece bilgisayardakilerle bilgisayardakiler karşılaşıyordu. Mobildekilerdeki de mobildekiler karşılaşıyordu. Telefondakilerle galiba. Sonradan onu değiştirdiler galiba. Oha, L B iki yaptı lan oyun kendi kendine. Oğlum ne oluyor? J'im de geldi ama bana ilk önce ebedi kılıç lazım. E ne yapıyoruz? altı level'da rolleyeceğiz mi Hecarim üç için? Nocturne de geldi. Şöyle bir olsa, pardon. Şöyle iki olsa dört asas. Level bassam diğer el. Galiba şey oynamayacağız ya. Hı? Kesin veriliyor abi sana. Oto atak atıyor ya arada. Hop, Ziggs gitti. Mükemmeliz. Yerden Shadow Hodge bulacağız sadece, o kadar. Kata'yı oynamayı çok seviyorum ya. Yani şeyde. Burada. Ben Valorant'ı beğendim bu arada ya. O özellikler falan güzel. Evet kod ama bir şey değil mi? Kod çok arcade oğlum. Çok hızlı yani. Call of Duty çok hızlı abi. Gerek var mı gerçekten? O kadar hızlı olmasına. Apex daha hızlı. Hiç oynamadım, bir şey diyemem. Kata iki yaptı. Burada kata oynayan var arkadaşlar. Ne yapacağız?
Ama P U B G'de direkt savaşın içinde de olabiliyorsun. Fark etmiyor mesela. Ben P U B G'yi de beğeniyorum. Bana göre P U B G şu an hani şu son dört beş yılın herhalde gelmiş geçmiş en zevkli F P S oyunlarından birisi. İlk çıktığında falan mükemmeldi bana göre. Ama bilgisayarım yoktu oynayacak. O keyfi ben alamadım mesela. LoL'ün dizisi çıkıyor abi Netflix'te. Dizisi çıkacak. sekiz bölümlük müydü? on bölümlük mü? on iki mi artık bilmiyorum. Eleman çok güçlü. Yine Nocturne üç mü oynayacağız acaba? P U B G'ye hile girdikten sonra bozuldu. Yani olabilir. Ben bir ara işte YouTube'a P U B G Mobile videoları falan atmayı düşünüyordum kendi kanalıma. Sonra dedim ki benim kitle P U B G Mobile'e alışık değil. Barzo kitle anlamaz bunlar. Abonelikten çıkarım falan diye tehdit geldi lan. Terbiyesizliği görüyor musun? Dedi ki abonelikten çıkarım. Ama böyle ciddi ciddi. O ne amına koyayım, abonelikten çıkarım. Aynı bunu yazdı. Gazman'ı unuttun sen. Unut, unut- unutmadım. Hayır hayır. Gazman hiç unutulur mu? Her zaman aklımızda ve kalbimizde. Onu gördükten sonra yani atardım P U B G Mobile videosu. Bir tane insana bakarak yapmadım bunu tabii ki de ama olay şu abi. Kendi sinirimi bozucu ama hani herkesin mutlu olabileceği bir platformda neden mutsuzluk sebebi olayım dedim. Adamlar T F T izlemeyi seviyor en azından belli bir kitle. Katarina gelmiyor arkadaşlar bu arada. Buradan ee, karmaya da geçebilirim. Şey gelirse. Eldiven artı arabadan falan gelirse karmaya da geçilebilir. Nasıl geçiyorsun buradan karmaya derseniz sormayın, anlatması altı saat sürer.
Justice shines.
Tek kahramanımız Atatürk. Güzel duyar kastın ha. İyi iyi. Kata bize tek attı mı? E, onun katası da öldü, benimki de öldü. Bakalım kiminki daha şey. Güçlü. Benimki daha güçlü muhtemelen. Yani benim board'um daha güçlü. Yanlış anlaşılacak da. Adamın Winstreak'e gireceği oyunu, şu an Winstreak'e gireceği round buydu. üç eldir falan kazanıyor. Bozduk. Güzel oldu. Muhtemelen golemlerden önce Winstreak'e gitti arkadaşlar bu elemanın. Abomination'a ya da Hellion'a. Şimdi de bende gitti Winstreak.
Time to make an appearance.
Yine Cup Base. Aa, bu arada LeBlanc da oynayabilirim ha. LeBlanc da oynayabilirim evet. Yani G A falan filan. Ne dersen de illaki insanlar bir şey buluyor yani. Burayı kaybedebilirim. LeBlanc oynayan varmış ya. Lan oğlum oradan Katarina'ya nasıl vuruyorsun? Alo. Kankam biteriz ya. Deli. Heka ulti aç. Heka ulti aç. Helal. Güzel. Son anda kazandım.
You're next.
yedi win streak oha. Ben niye yedi win streak'teyim abi? otuz golda kadar düşmüş adam.
Bir şeye geçmem lazım benim de. Tek kılıcı, eldiven. Okey. Ver abi yeriz. Çift at oynasam. Patron çıkacağına inancım tam. Kata iki olsun kafi bu arada. Kazanmamız için yani. Bir kata iki yaptıktan sonra sekize gideyim ben en iyisi. Değil mi? En mantıklısı o şu an yani. Bu arada setin ultisini dodge'ladı. Lul. Diğer el sekize bas. Yok artık. Kata'ya Hextech niye vermedim? Gerek yok. Stron'a. Hasar lazım abi. Hextech'le o kadar da can toplamıyor. Bir C C yediğinde ölüyor ama C C yiyip kalktığında vurmaya devam etmesi benim için daha önemli. Gelmedi abi. Ne yapacağım? Şunu alabilirim. Rabadon olur. Nım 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 nım, ne yapayım? Bunu alayım, Negatron alırım yerden. At geldi.
The helpless fight, the hardened live.
Tamam, güzel. Koydum. Helion'un geleceğini düşünüyorum. Okey, güzel. Bilerek, bilerek yaptım şu an burayı yani. Ama şöyle bir şey var. Ha, Ziggs'e değiyor mu o dalga? Değiyor, güzel. Önemli olan Ziggs'e gitmesiydi o şeyin. Dalga. Dalga diyorum. Ne abi? Aa, isimlerini söyleyemiyorum. Donmuş yürek, donmuş yürek. İngilizcesini söylemeyeyim, Türkçesini söyleyeyim diye kendimle şey yaptım abi. Kendimi yırttım. Ölmüyor artık. Bit kardeşim, yeter. Korona daha çabuk geçiyor ya. Kaç kişi bu adam? Evet. Gerçekten öyleydi yani. Korku filmi gibiydi.
The untamed know no fear.
Ama kata da ver arada. Kankam. Okey okey, ben sekize gidiyorum abi. Arkadaşlar yo yo sekiz. Bu oyun sekiz oyunu. Böyle bir falan bulayım. sekizde en azından hani kata iki ile kazanma şansımız olsun. Kata bir ile. Bir şeyler kazanabilirim. Sıkıntı. Direkt ulti atıyor, bir de full ulti spamleyecek. Böyle giderse. Güzel. O kahrından öldü. Ama bu da bizi öldürür. Yener burası bizi. Aa, dur bakayım. Yalnız bir şey diyeceğim. Katarina tek başına yenebilir mi burayı? Yok. <laughs> Yakında. Ama artık gitmemiz gitmesi lazım da benim stream'in. Katarina bir yani.
Böyle oynayabilir miyim? Hayır. Evet. Bari at versen.
I see things clear.
Bunun yerine bir olsa. Bunun yerine iki olsa şöyle yapsam. Mantıksız biliyor musun? O kadar mantıksız ki şu an Coven açmak. Aa Kata.
Let the bloodshed begin.
Aa Nocturne, Ivern, Diana. Tamam, bundan sonrası para birikimi abi. Kendisi gelsin, peri var yani. Aratmayacağım. Şöyle bir sıkıntımız var ama ölmedi eleman. Biz öldük. İçimizden geçti. En azından kill aldık diyelim. yedi level on gold normal. Kauçuk Kata neredesin? H K üç olsun, o da olur ya. Nocturne üç oluyor. Nocturne'e geçiririm bu arada ebedi kılıcı. Hiç affetmem. Aha burası da L B artı o artı ne ya? Artı katı oynuyor. E o da iyi. LeBlanc Cem nerede benim? Orada. Ölüyormuş. Hadi. Helal. Golem kesti bu arada. Şey yok hiç. Invoker'ı yok. Yani bir de Ivern'ı neden öne koymuyorsun? Orada iş yapmaz ki Ivern. Koy front abi takılsın. Gerçi Asas çok lobide, o da var. Bilmiyorum, yine de ben öne koyardım. Negatron oh be. Hadi şimdi üç ol. At gel hadi. Oha. Çağırdım lan bildiğin. Heh. üç Cavalier mi oynasam acaba? Level alınca. Rel artı şey koysam yere. Sejuani. Ağzımla oynadım. Dilimle oynadım kardeşim. Ağzımla değil. Dil. Ölecek mi abi bu çar? Yani Nunu'ya falan ölür en fazla. Ha, Katarina C C yiyecek. Öldü Katarina. Hecarim ölmüyor bu arada. Bir eşyaya daha ihtiyacı var sadece ölümsüz olmak için.
Where next?
Sahnede kaç dil darbesi attın? Düşün, sayamıyorum.
I see things clearly.
Ben bir şey yapmadım abi, at başlattı.
Dur bakalım. Bir böyle oynamayı deneyeceğim arkadaşlar. Coven artık lazım gibi. Late game'e geldik çünkü. Birazcık hasarımız artsın. At zaten yaşıyor bir şekilde. Kata nerede lan? Ha. Tamam. Coven lazım gibi yani. Ben öyle düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Bu gitti güzel. Bunun olması bize tehditti bayağı bir. En kötü Coven'ı bozup üç Cavalier'da oynayabilirim. Ee, Hecarim, Rell falan. Bunların ikisi de iki olursa. Abdül ne yaptı? Hala kata arıyor. altı asas olunca Coven olma, Coven'a gerek olmaz bence. Bence de bence de öyle düşünüyorum ama bakalım.
Let the bloodshed begin. The helpless fight, the hardened live.
Şöyle oynasam nasıl olur? Heka da ölmez. Bence daha iyi olur. İştahlı bir pezevenk oldum ya. Sürekli komp değiştirip durdum ha. LeBlanc güzel yerde. Rahat. Aha tek yedi. <laughs> Şu an Viego tuttuğuna tek atar ya muhtemelen. Ultisini spamlerken. Draya tek attı evet. Katarina çok güçlü abi. Şu anki metada zaten Katarina oynanır. yetmiş yedi canım var şuraya bak. Yani ilk dörde girmem işten bile değil. Abdül şimdi. Süslü Abdül. Elen de kardeşim Katarina üç diyelim hadi. Abdül Elen hadi. Bastım D'ye. Gelmedi. Aa dur. Aratmam lazım abi. Adam üçleyecek Kata'yı, ölümsüz olacak. Yapma reis yapma.
Embrace the night.
Yapma. Bana gelecek çünkü yap. Aa sattı kataları. Cool. What? Tamam. Master geldi. Ya bunu yenmem gerekiyor abi benim şu anda. O Hecarim ölümsüz gibi bir şey çünkü. Ulti açarsa tabii. Aynen öyle. Bam. Bam. Hecarim aç abi ultini. Evet. Güzel. Abdül ne oldu? Abdül elendi. <clears throat> Allah Allah Allah. <laughs> Adam her geldiğinde bana yeniliyor ya. Ay yanlışlıkla attım. Ne oluyor ya? Niye atıyor ki? Al basayım bari. Güzel. Viego onu ele geçirir. Kata'da da Brand'e tek atar.
Aa, Viego ele geçiremedi elemana. What the fuck? Kim aldı Viego? Thresh mi? Gragas'mış. Onu da al Viego. Alamadı. Kahrından ölüyor oğlum millet. Hadi. H K. Öl Bunu yenemiyorum ben bunu bu arada. Çok pis atak speed'i var abi. Ölmeseydi Hecarim yenmiştim. Bir mi yedim buradan? Kaç yedim? Bot olduğu için hasar mı yemedim? altı. Morello kime? Morello buna herhalde ya. Bunu da çünkü bu da yayıyor ya Morello'yu ultisiyle. Ha güzel güzel. Nocturne güzel yerde. Viego fena değil diyelim. Öyle olsun. Onu da ele geçir abi Viego. Son anda hop. Morde'yi aldı mı? Aldı valla. Gol. Şu kaybetse kata da üç geliyor ya. Beni bloklamak için kata tutuyor adam. Eğer ki iki level'sa katası, Nocturne falan. Parası yok. Yine de tutuyor. Sen satar ama şimdi. üç maçta sıfır oldum. üç maç mı? İyi, seninki iyiymiş. Ben iki maçta olurdum muhtemelen. Galiba bununla. O zaman <clears throat> Nocturne'ü bunun üstüne atlatırız. Diana'yı buraya, Viego böyle. Tamam. Master geldi. Kimi ele geçirdik peki burada? Morgana mı? Hayır. Geçiremedik kimse. Kaybettik burayı galiba arkadaşlar. Evet. Kaybettim. <clears throat> Yener bunu birisi. Sıkıntı yok. Ay ay. Şeytan diyor geçir LeBlanc eşyaları oyna. Alamadım. Ha, Ivern'ı. Ben bir de bunu niye vermedim ki? Kime versem güzel olur. Sana ya tabii ki de. Daisy buraya komple vurur abi.
Not here, not yet.
Tamam. Güzel. Kata çık oradan. Elendi bu. Yani eğer ki bunu da kesersek tabii. Nice. Master Victor da gitti. İlk üç. Hayırlısı. Yerden kata bulursak iyiyiz. Sivri zırhı alırlar. Ben varım çünkü. Asas buff'ını alırım ben de. Ee, Kha'Zix yerine ne koyarım? Buraya bir tane at koyarım.
Bana karşı kullanırlar bunu, o yüzden gerek yok.
Deny me no longer.
Sıra bunda. Tek başına Viego onu ele geçirirse kafi arkadaşlar. Ama gitti Brand'e vurdu. Ve Katar'ı tek attı. En azından adamın turretlarını falan yok ettik abi, o da iyi. Ve Kata'ya vuran bir Sion yok şu anda. Şeye vuruyor, Hecarim'e vuruyor. Ryze'a ölüyoruz yani şu an sadece. Başka bir şey değil yani. Beni Ryze indiriyormuş bu arada. Onu şu anda fark ettim. Yine yedi yedim. İlk iki kafi. üç tane asasın olduğu lobide ilk iki. Nocturne üç. Hayal ya şu an.
Let the bloodshed begin.
Birini üçlesem yeterli. Şimdi bu bunun yerine girer mi? Asası alsaydım mesela girerdi. Ya da altı asası kapatıp dört asasa düşsem. Nasıl ama? Mantıklı mı? Çok mantıklı bence. Bir lazım. Okey. Direkt Nocturne'e gitti ya lan. Diana da ulti atamadı. Tamam. Ryze yüzde ellinin altında canı kalınca mahvediyor arkadaşlar bizi şu anda. Adam çok mantıklı oynamış yani. Ivern'ü sat. Neden abi üç Revenant oluyorum? yüzde yetmiş canla doğuyor. Manyak mıyım ben? Bir pek bir işe yaramıyor şu anda. Gelmiyor kata.
Let the bloodshed begin.
Böyle bir ulti atsın kafi. Tamam. LeBlanc sendeyiz abi. Bam. Bam. Aa, burayı yenemem ya ben. İmkansız abi. Ha, kestik bu sefer de Ryze'ı ama. E, bu sefer de şey var abi. Sion. Mahvediyor bizi. Kata'nın üç olması lazım net. <clears throat> Hecarim aç ultini abi. En azından bir kill daha al. Tamam.
Tamam, yeterli. Shadow Web'i oluyor mu Kata'ya? Oluyor. Yani.
Time to make an appearance. That's gotta sting.
Eyvallah.
Let's dance.
Yani oluru buydu buranın. Belki yürütürüz biraz. Kata geç geldi ama. Hmm, C C'den çıkamayacak değil mi Kata? Aa, güzel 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 çıktı bir tık, hadi hadi. Yok abi. Ryze'ı kesemediğimiz için öldük burada. Dur bakalım. Var mı Kata tek başına? O neye öldü? Çivili zırha. Bak. Kaybettik. G G. Gerçi Daisy yaşıyor da. Çok can topluyorum be reis. Daisy. Bam. Yok abi. beş Abomination kaybetmiyor. Ryze yani Blue ile kaybetmiyor direkt. Tam sekiz yedim. G G.